Herkese merhabalar, kanalıma, parkıma ve kalbime hoş geldiniz. Benim canım arkadaşlarım, Aralık'ta güzel havayı bulduk, parka geldik. Gerçekten şu an güneşlensem yanacak haldeyim. Karantina döneminde sizin de içiniz açılsın diye açık hava çekimlerine mümkün olduğunca devam edeceğim. Kış gelmediği sürece. Bugünkü videomuzda size dokuz kere Leyla filminin benim üzerimde yarattığı hissiyatı ve o filmle ilgili düşüncelerimi paylaşacağım. Filmin özetini yapmayacağım ama izlerken neler yaşadığımı, bende hangi duyguları tetiklediğini gelin hep birlikte görelim. Bildiğiniz üzere dokuz kere Leyla filmi Netflix'te dört Aralık iki bin yirmi tarihinden itibaren yayınlandı. İlk günden itibaren en çok izlenen film oldu ve akabinde de ardı arkası kesilmeyen eleştirilere maruz kaldı. Biraz ön yargılı mı yaklaşıyor insanlar diye düşünürken filmi izlemeye başladığım daha ilk beş dakikadan itibaren filme katlanamadım. Filmde orta yaşta karı koca bir çiftin evlilik terapistine gelmesi, evliliklerini kurtarmak için geldikleri terapistin de zengin eşe yazmasıyla devam ediyor. Zaten aile danışmanı ve psikolojiye gönül vermiş bir insan olarak terapide bu tarz avam bir şeyin yaşanması beni en başta rahatsız etmişken bir de daha sonrasındaki sahnelerde karısının aldatılmasını bu kadar meşrulaştırılmasını geçin, o kızla birlikte olabilmek için karısını öldürmeyi planlayan bir adamı izlemek gerçekten sinir krizi geçirmeme sebep oldu. Filmi üç gün boyunca durdurdum, izlemeye devam etmeye çalıştım ama sonuna kadar gelemedim bile. Yani son zamanlarda izlediğim en kötü filmdi diyebilirim size. Nasıl ki Bir Başkadır beni inanılmaz etkilediyse, son zamanlarda izlediğim en güzel diziydi diyorsam da hayatımda son zamanlarda izlediğim en kötü Türk komedi filmi de bu film oldu maalesef. Haluk Bilginer ve Demet Akbağ hayranı olan ben bu filme bu yorumu yaptığıma gerçekten inanamıyorum. Yani bu kadar güzel, bu kadar usta oyuncuların içinde olduğu bir proje ne kadar kötü olabilirse film bana o kadar kötü geldi. Absürt komedi, kara mizah olarak geçen film bence şu an Türkiye'de özellikle kadına şiddetin, kadın cinayetlerinin bu kadar yaygın olduğu ve tepki çektiği dönemde bizi güldürmekten daha çok düşünüp sinirlenmeye teşvik etti. Filmin hiçbir sahnesinde bir saniye bile tebessüm edemedim. O kadar farklı ve absürt sahneler vardı ki ama absürt komedi değil, trajikomik sahnelerdi bence. Film bir Ezel Akay filmi. Ezel Akay'ı nereden hatırlarsınız? Neredesin Firuze'nin yönetmeni kendisi ve onlarca yıl belki de o filmin şarkılarıyla, Haluk Bilginer'in söylediği şarkıları dinledik, o filmi izledik.
Ama o film ne kadar iyiyse bu film de beni o kadar hayal kırıklığına uğrattı. Açıkçası filmin sonunda da kadınlarla ilgili biraz bilinçlenmeyi arttıracak bir sahne konulmuş. Ama o bile filmin kalitesini toparlamaya, artı puan kazanmaya maalesef yetmemiş. Murat Soner'in dediği gibi de ödüller alan, gıptayla bakılan usta oyuncuların sicilindeki en kötü filmlerin bile denk geldiği yıl maalesef iki bin yirmi yılı oldu. O yüzden artık neye şaşıralım ki iki bin yirmide diyorum ben de. Artık ne televizyonlarda ne de başka platformlarda, dizi ve filmlerde kadınların aldatılmasına, kadınlara şiddet gösterilmesine, kadınların objeleştirilmesine tahammülüm kalmadı. İnanın Sadakatsiz dizisini izlerken bile yerimde oturamıyorum. Volkan'ın sahnelerinde evli bir adamın daha genç ve güzel bir kadınla karısını aldatmasını, ikilemde kalması. Şimdi bu filmde de adamın kendi karısını genç bir sevgilisi için öldürmeyi, dokuz kere öldürmeye teşebbüs etmesini gördükçe yerimde duramadım. Çok sinirlendim. Çünkü hiçbir filmde bir kadını kocasını dokuz kere öldürmeye çalışmasını, sevgililerini, yasak aşklarını meşrulaştığını görmüyoruz. Neden zengin her adam karısını aldatma hakkına sahip? Neden daha genç ve güzel kızlar evli ve zengin adamların üstüne üşüşüyor? Bunların bu kadar filmlerde, dizilerde insanlara izletilip, meşrulaştırılıp, normalleştirilip günümüze böyle devam etmemizi sağlayıp bu algının yaratılmasına çok karşıyım ve bu tarz yapımları da bu yüzden kimsenin izlemesini istemiyorum. Sevindiğim tek konu da şu oldu. Bu film bir Netflix filmi değildi. Aslında bir sinema filmiydi. Sinemalar kapandığı için de Netflix'e satıldı. Allah'tan para verip bu filme gidilmemiş. Çünkü yarısında çıkıp paranız ziyan olabilirdi. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu tarz meşrulaştırmaların, kadının objeleştirilmesinin son bulacağı filmler, diziler izlemeye başlarız. Bu konuda gerçekten hassasım. Kanayan yaramız zaten gündemi görüyorsunuz. Kadın cinayetleri, kadına şiddetin bu kadar yaygın olduğu bir dönemde bir de bunları izleyip iyice kahroluyorum ben açıkçası. Sayfamda başka dizi analizleri de bulabilirsiniz. Bugünlük benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'a da bekliyorum. Hoşça kalın. Bye bye.